Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Memleketim de Sivas. İşte gerçek hayattaki halim böyle arkadaşlar. Nasılım? Beğendiniz mi? Sağ olun, harikayım biliyorum. Söylemenize gerek yok. Farkındayım zaten.
Merhaba arkadaşlar. İşte bu da benim gerçek hayattaki halim. Nasılım, yakışıklı mıyım? Bence ben Abbas'tan daha yakışıklıyım. <laughs>
E abi ne alkolü memur bey. <laughs> Benim adım sarhoş arkadaşlar. Bu da benim gerçek hayattaki halim. Ne kadar yakışıklıyım değil mi arkadaşlar?
O işte orada ama ona nişan almakta zorlanıyorum. Çünkü sağa sola hareket ediyor. Lanet olsun. Bir dur yerinde bir adam. Dur yerinde. Ah, nasıl vuracağım onu? Dur dedim sana.
Oo, helal olsun. Ne, ne oluyor lan? Olamaz. Suikastçı! Suikastçı! Hayır! Eski sevgilime geri döndüm.
O zaman ben de erkek arkadaşımı ararım, oldu.
Geldim aşkım, geldim.
Sen de kimsin? Ne oluyor? Olamaz.
He, al bakalım köyünü de evini de başına çal şimdi.
Hayır, bu gerçek ortaya çıktı. Abi gözlerime inanamıyorum. Oo, şaka yapmıştım.
Ben yapabilirim zannettim.
Aa, aşkım Ayşe.
Elif'i unutmadın değil mi
Ya Tarık bırak Ayşe'yi. Ne yapıyorsun?
Çok yorgunum İpek.
Ya Tarık bırak Ayşe'yi. Aa!
İstemiyorum seni. Hem zengin değilsin hem de çok kötü kokuyorsun. Hiç tipim değilsin.
Niye? Niye banyo bozuk? Duş alamıyorum. Bak şimdi senin için duş alacağım. Uyanmak istemiyorum. Beni rahatsız etme. Ha? Ne oluyor be? Aa, yardım et dedim sana. Aa, olamaz. Akvaryumumu patlattın. Hayır. Tarık bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Ne yapıyorsun sen? Evin içi su doldu. Şimdi gizli sırrınızı öğrenmek istiyorum.
Bizim gizli sırrımızı öğrenmek istiyorsan para vereceksin.
Al sana bir elmas.
Biraz daha fazla ver. Tamamdır, makineye gireceğiz. Para yeterli. Evet, giriyoruz makineye.
O ne diyor? Türk olduğunu söylersen ücretsiz çay ve simit verirler. Şey, ben Türk'üm.
Ne? Türk müsün? Vay be, sen Türk müydün be? Ciddi misin sen?
Evet ciddiyim. Türk'üm yani. Türkçe konuşuyorum. Anlamadınız mı?
Al bakalım, sana çay vereceğim şimdi. Ben de sana simit vereceğim ama önce içtikten sonra çok güçlü olacaksın.
Ee, içiyorum başkanım.
İç ve dene şansını. Köyü havaya kaldırırsan Lav Tsunami'sini cadının da dediği gibi başarılı bir şekilde...
Olmaz. Çok güçlüyüm. <laughs> üç, iki, bir.
Benim bu odaya girip benimle konuşmasına izin verme, tamam mı? Artık kimseyle konuşmayan bir başkan olacağım.
Ben de seni hazineyle kandıracağım. Burada başkanım.
Vay anam vay, vay anam vay, harbiden de doğruymuş. Helal olsun bu.
Ya da böyle bir arabaya binebiliyor musunuz? Ha, binemiyorsunuz tabii. Ama binmek istiyorsanız bana abone olun.
Yalancı.
Olamaz. Eksi üç yüz yirmi bir bin abone oldum. Niye abonelikten çıkıyorsunuz?
Ha, buraya bak bakayım İbrahim. Kameraya selam söyle.
Hayır, olamaz.
Bak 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 ne yapıyor bakın, görüyor musunuz? O kadar sizi kandırıyordu abone olana para vereceğim diye. Ama kendisi de fakir, kartondan yaptırmış ya.
Hayır.
Tamam oyalarım. Hadi gir içeri kardeşim, gir içeri. Ee, merhaba Sarhoş Bey. Ben bir lavabo almak istiyorum.
Bir sürü güzel labubu var.
Evet, bir tanesi yeterli, onu saldım. Olanı alacağım.
Labubum nereye gitti ya?
Bir saniye, lavabo mu gitti? Çok geç oldu kardeşim. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Allah Allah. Öf ya.
Tarık'ın beynini baya merak ediyorum. Boş işler müdürü Tarık. Ha? Elime böyle bir şey geldi. Tarık'ın beynini takınca. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Salam ekmekler nereden geldi bir anda? <laughs> Evet, yedi yüz bin tane televizyon ne alaka ya? Bu oku fırlattığım her yer tahta oluyor. Şimdi bir tane fırlatacağım oraya. Hadi bakalım. Ne? Ne yapıyorsun? Neyse ki bir sürü toprak bloğum var. Bu toprak bloklarından böyle kendime bir geçit oluş.
Ben yapabilirim zannettim.
Aa, aşkım Ayşe.
Elif'i unutmadın değil mi uşağım?
Ya Tarık bırak Ayşe'yi. Ne yapıyorsun?
Çok yorgun elbet.
Ya Tarık bırak Ayşe'yi. Aa!
İstemiyorum seni. Hem zengin değilsin hem de çok kötü kokuyorsun. Hiç tipim değilsin.
Niye? Niye banyo bozuk? Duş alamıyorum. Bak şimdi senin için duş alacağım. Şimdi çimene basamazsın. Aa, yanıyorum, çimene basamam. Olamaz. Bir kalbim kaldı. Ölüyordum az kalsın. Çimene basamam ama toprağa basabilirim. Ve bu toprak bloğunu kullanarak sıradaki kağıdı alacağım. Beni tehdit tamircisinde. Rahatsız etme. Arabanı neden bana getirmedin? Neden?
Ay Tarık istemiyorum seni. Leş gibi kokuyorsun. Salam ekmek kokuyorsun. İstemiyorum.
Demek ki Ayşe'nin arabasını tamir edersin hep ben olmadan. Bunu yapmayacaktın. Sevdiğim kızın arabasını tamir etmeyecek. Canım ailem, neredesiniz? Hı? Evi niye böyle tahtayla kapatılmış? Oğlum ne oluyor? Herkes nerede? Satılık değildir. İsteyen otursun. Satılık beş T L mi? Bir saniye bir saniye. Tarık, Abbas, evlerinizi niye satılığa çıkardınız oğlum? McQueen, örümcek kız, örümcek çocuk. McQueen sen burada mısın? Allah Allah.
Tamamdır. Çok teşekkürler başkan. Seninle çalışmak harikaydı.
Ee, şey ama bu akıl kontrolü böyle bir iki üç hafta açık tutun, tamam mı?
Lan Oğlum son sözlerini söyle. Ne oldu Tarık, ne bitmesi kardeşim ya? Hayır, üzgünüm. Tüm blokları engelliyorum. Basıyorum. Hayır. Hayır. O oğlum. Oğlum ne oluyor? Hadi bakalım bittin. Hayır. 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 <laughs> Bana karşı hiç şansı yok.
Efendim nasıl şansı yok? Köylülere bir yıllık kömür dağıtmış.
Ne? Ben çok korkunç oldum. Şimdi marketteki herkesi korkutacağım.
Kaçın! Kaçın! Korkunç!
Beni kurtarsın.
Bir saniye, salam ekmek kokuyor. Oha! Num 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 num. Şu kıtır tarafından yemeye başlayacağım. Bunu bitireceğim. Kocaman oldum. Tat Tarık. Ne kadar tipsizsin Tarık ya. Şu tipine bak, iğrenç kokuyorsun ve çok tipsizsin. Aynı zamanda boş işler müdürüsün. Gel bakayım buraya, sen, sen bittin. <laughs> Ne oldu, tuzağa düşersin işte böyle. Selam dövmeci abi. Şey ben e, Ferit'i çok seviyorum da. Bana Ferited e, dövmesi yapar mısın?
Tabii ki de yaparım. Geç bakalım. Evet, nasıl oldu? Beğendin mi?
Sen harika oldu.
Arkana da şöyle yazdım. Tamamdır.
Sen beni sevmiyorsun. Beni güzel bulmuyorsun. Artık seni öpmeyeceğim. Ben alttan kendime başka bir erkek buldum. Git buradan. Ay, iğrenç kokuyorsun. Salam ekmek kokuyorsun zaten. Burnumun direği kırıldı. Git buradan.
Ee, tamam gidiyorum. İşte burada. Ay'a kadar gittim.
Aa, sen Ferit'sin. Tamam, sesinden tanıdım. Sana çok teşekkür ediyorum Ferited. Evlenebiliriz istersen.
Yok olmaz olmaz. Sen Tarık'la evlen.
Hayır, onunla evlenmem. Zaten salam ekmek kokuyor, pis kokuyor. İğrenç birisi.